Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çökertme kebabı nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Çökertme kebabı için ilk etapta yarım kilo dana et kullandım. Şöyle jülyen doğranmış şekilde kasabınıza da doğrattırabilirsiniz. Siz kendiniz evde de doğrayabilirsiniz. İlk etapta etimi marine ederek başlayacağım. Çünkü bu marine işlemi en az 2 saat dinlendirirseniz daha güzel lezzetli olacak. Marine için bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Siz dilerseniz kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığına yakın kekik ekliyorum. Tuz ve karabiber ekliyorum. Şöyle karıştıralım. Süt eklememizin sebebi etlerimizin daha böyle yumuşacık, lokum gibi gelmesini sağlamak için yapıyoruz arkadaşlar bu işlemi. Etlerimiz ne kadar... Bunu karıştırdıktan sonra arkadaşlar rendelediğim bir adet kuru soğanın suyunu, sadece suyunu arkadaşlar, posasını değil, sadece suyunu şöyle sıkıyorum. Soğan suyu da ayrı bir yemeğimize lezzet verecek. Posalarını koymuyorum. Posalarını ayırıyorum. Buzdolabında en az 2 saat dinlendireceğim ve dinlendikçe etler o sosu çekecektir arkadaşlar. Diğer aşamalarına geçeceğiz. Tavama 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirdim. Tavam iyice ısındıktan sonra etlerimi içerisine atacağım arkadaşlar. Kısık ateş alın arkadaşlar. Etimiz ocakta pişerken bir taraftan patatesleri doğrayacağım. Burada toplamda 3 adet patates kullanacağım. Patatesleri dilimlemeye başlıyorum. Çökertme kebabında arkadaşlar patatesleri elinizden geldiği kadar ince ince dilimlemeye özen gösterin.
Patatesleri bu şekilde arkadaşlar hepsini ince ince dilimledim. Üzerine geçecek kadar su ekleyeceğim. Biraz suda bekletip nişastasını bırakmasını istiyorum. Bıraktıktan sonra kağıt havlu üzerine serip kuruttuktan sonra kızgın yağda kızartacağım. Çökertme kebabımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Çökertme kebabımız hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.